Selamlar selamlar. Akışkan kanalına hoş geldiniz. Kanalda yeni bir seri gibi bir şeye başlıyor. Darbeler serisi. Kontekstini aşağı yukarı anlıyorsunuzdur hangi tarz darbeler olduğunu. Bu yüzden aşağı yukarı kronolojik olarak İran'da Muhammed Musaddık'ın devrilmesinden bahsedeceğiz bugünkü videoda. Videoya başlamadan önce kısa bir, eğer abone değilseniz aboneliği bir düşünün derim. Yeni videoları kaçırmamak için de çana tıklayabilirsiniz. Kanalı desteklemek için de videoları beğenebilir, paylaşabilir, hype'leyebilirsiniz. Altına da yorum yazabilirsiniz. Ve üyelikler de açık. İsterseniz üye de olabilirsiniz. Bunu dediysem videoya geçelim. bin dokuz yüz ellili yılların başlarındayız. Dünya çok bariz değişimlerden geçiyordu ve dünya yepyeni bir döneme girmişti. Soğuk Savaş. Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler arasında süren mücadele sadece ideolojik değildi. Aynı zamanda enerji kaynaklarının kontrolü üzerine kurulu bir savaştı da aynı zamanda. Petrol artık sadece bir yakıt değil, aynı zamanda küresel siyasetin en güçlü silahlarından da biriydi. İran ise bu denklemde çok kritik bir ülkeydi. Çünkü dünyanın en büyük petrol rezervlerinden birine sahipti. bin dokuz yüz ellide dünyadaki tüm petrol rezervlerinin de henüz keşfedilmediğini hatırlatmak isterim bu arada. bin dokuz yüz sekizde İran'ın güneyinde petrol bulunmuş ve bu kaynak Anglo Iranian Oil Company, yani bugünün B P'si tarafından işletilmeye başlanmıştı. Şirket İngiltere ekonomisi için adeta bir can damarıydı. Hele İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yıkılmış bir Güney Britanya ile birlikte Birleşik Krallığı ve İngiltere'yi düşünün. İran'dan gelen petrol gelirleri ülke ekonomisi için çok önemliydi. Sorun şuydu. Petrol İran topraklarından çıkıyordu ama gelirin büyük kısmı İngiltere'ye gidiyordu. Petrol gelirlerinin yüzde on altısı İran devletine kalırken kalanı ise İngilizlere gidiyordu. Şirketin ödediği vergiler İran'ın aldığı paydan fazlaydı. bin dokuz yüz kırkların sonunda İran'da halkın öfkesi giderek artarken ülke içinde milliyetçi bir dalga gittikçe yükselmeye başladı. İşte bu atmosferde bin dokuz yüz elli birde sahneye çıkan kişi Muhammed Musaddık oldu. Halkın desteğini arkasına alan Musaddık, parlamentoda kabul edilen bir yasayla B P'nin faaliyetlerini millileştirdi. Yani İran petrolü artık İran halkına ait olacaktı. Musaddık'ın kararı Batı için tam bir şoktu. İngiltere hemen karşı hamle yaptı. İran'a ekonomik yaptırımlar uygulandı. İngiliz mühendisler petrol rafinerilerini terk etti, çalışmayı reddettiler. Ülke adeta uluslararası piyasadan izole edildi. Ama Musaddık geri adım atmadı.
Batı basınında Musaddık çılgın bir popülist olarak gösteriliyordu. Time dergisi bin dokuz yüz elli birde onu yılın adamı seçmişti. Ama Batı'ya kafa tutan, ekonomik felaket getiren bir lider portresi çizilmişti. Hatta dergiye attıkları başlık kaosun tekerleğini yağlayan adam. Yağlayan da orada o yılda bir kelime şakası çaktınız. Tabii ki de buna karşın İran sokaklarında o sömürgeciliğe meydan okuyan bir kahraman olarak görülüyordu. İngiltere'nin petrol üzerindeki çıkarları öylesine büyüktü ki mesele diplomasiyle çözülecek gibi değildi. Londra yönetimi önce uluslararası mahkemelere başvurdu. Ancak Lahey'de de Birleşmiş Milletler'de de istediğini alamadı. Musadık direniyordu. Bu noktada İngiltere Washington'ın kapısını çaldı. bin dokuz yüz ellilerin başında Başkan Truman bu işe pek sıcak bakmadı. Ama bin dokuz yüz elli üçte iktidara gelen Dwight Eisenhower ve ekibi, özellikle Dışişleri Bakanı John Foster Dulles ve C I A Direktörü Allen Dulles meseleyi farklı değerlendirdi. Çünkü sadece petrol yoktu ortada. Aynı zamanda Sovyetler Birliği'ne karşı mücadele de vardı. Musadık'ın bağımsızlıkçı çizgisi Batı'da ya Sovyetlere yanaşırsa korkusu yaratıyordu. İran tam Sovyetlerle sınır komşusu. Tarih boyunca da Rusya ve İngiltere arasında bir tampon bölgesi görüyor. Özellikle kolonicilik dönemlerinde. İran'ın bağımsızlığının daha da bittiği dönemlerde. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da İngiltere sömürgeleriyle Sovyetler Birliği arasında bir tampon bölge gibi kalıyor. İşte bu koşullarda Operasyon Ajax adı verilen gizli plan devreye sokuldu. C I A'in Orta Doğu'daki en önemli ajanı olan Kermit Roosevelt, evet Roosevelt, eski başkan Theodore Roosevelt'ın torunu, Tahran'a gönderildi. Görevi açık ve basitti. Ne olursa olsun Musaddık'ı devirmek. Operasyonun taktikleri ise tipikti. Yerel gazetelere Musaddık'ın aleyhine yazılar yazdırıldı. Sokağa çıkan provokatörler hükümet karşıtı gösteriler düzenledi. Generallerle gizli görüşmeler yapıldı. Rüşvetler dağıtıldı. Mollalarla işbirliği kuruldu. Musadık dine karşı propagandası yapıldı. Ve uluslararası basında da Musadık'ın komünist olduğu, Sovyetlere yanladığı ve kukla olduğu anlatıldı. İlk darbe girişimi on beş Ağustos bin dokuz yüz elli üçte başarısız oldu. Musadık komplonun farkına varmıştı. Bazı generalleri tutuklatmış ve bir süre daha planları boşa çıkarmıştı. Ama C I A geri adım atmadı. Roosevelt planı yeniden organize etti. Sadece dört günde. Sokaklarda ayaklanmalar başlatıldı. Ordu içinde yeni ittifaklar kuruldu. on dokuz Ağustos bin dokuz yüz elli üçte ikinci girişim başarıya ulaştı.
Musadık'ın evi tanklarla kuşatıldı. Başbakan tutuklandı ve yıllar önce ülkeden kaçan Şah Muhammed Rıza Pehlevi A B D'nin desteğiyle yeniden tahta getirildi. Yani olay sırf Musadık'la da bitmemişti. Amerikanlar ve İngilizler İran'daki demokrasiyi de bitirip yerine Şah'ı geri döndürdü. Çünkü Şah onlar için hareket edeceğini her zaman beyan ediyordu. Şu anda olduğu gibi. Şu anda İran İslam Cumhuriyeti'ne bir darbe yapılsa veya işgal edilse Pehlevi Hanedanı gelip Batı'nın çıkarlarını korumak için İran'ı yöneteceğini beyan edip duruyor. C I A bu operasyon başarıyla sonuçlandığını dünyaya açıklamadı. Her şey gizli tutuldu. Ama daha sonra arşivler açıldığında operasyonun Ajax'ın tüm detayları ortaya çıktı. Bunlar bizzat Amerikan kaynakları ve Amerikalılar defalarca kez kabul etti bunu. iki binden beri İran darbesini Amerikanların yaptığını biliyoruz. iki bin yılında Bağdat kasabı da diyebileceğimiz eski Amerikan Dışişleri Bakanı Madeleine Albright, C I A'in darbede parmağını olduğunu kabul etmişti. dört Haziran iki bin dokuzda o zamanın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama da darbedeki Amerikan parmağını onayladı. Ve iki bin on üçte C I A resmi olarak Musadık'ın indirilmesindeki payını kabul etti. Musadık darbeyle devrildikten sonra ömrünün geri kalanını ev hapsinde geçirdi. bin dokuz yüz altmış yedide ise hayatını kaybetti. Demokrasiyle seçilmiş, sandıkla gelmiş bir lider, Batı'nın çıkarlarına ters düştüğü için ev hapsinde öldü. İran için ise bu darbenin bedeli çok ağır oldu. Şah'ın yeniden iktidara gelişi, ülkede otoriter bir yönetimin başlaması anlamına geliyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nin desteğiyle kurulan gizli polis teşkilatı SAVAK, muhalefeti bastırmak için işkence ve baskı yöntemleriyle anılır hale geldi. Petrol meselesinde ise İran bağımsızlığını kaybetti. B P tekrar sahnelere dönmedi belki ama petrol gelirleri artık uluslararası bir konsorsiyum tarafından kontrol ediliyordu. Yani Amerika'nın aldığı pay da buydu. Amerikan ve İngiliz şirketleri İran'ın kaynaklarını paylaşarak Batı'ya aktarmaya devam etti. Bu darbe sadece İran'ın değil, üçüncü dünyanın da kaderini belirledi. Mesaj açıktı. Eğer doğal kaynaklarını millileştirirsen Batı'nın ekonomik çıkarlarına dokunursun. Demokrasiyle gelmiş olsan bile darbeyle gidersin. Kıçına afilli bir tekme yersin. Ve bu hikayenin uzun vadeli bir sonucu daha vardı. İran halkının Batı'ya olan öfkesi.
bin dokuz yüz elli üçteki darbe, bin dokuz yüz yetmiş dokuz İran İslam Devrimi'nin en önemli motivasyonlarından biri oldu. Şah'ın Amerika Birleşik Devletleri destekli rejimi yıkılırken halkın hafızasında hep Musaddık'ın devrilişi vardı. Bugünden geriye baktığımızda bin dokuz yüz elli üç darbesi başka ülkelerin dış işlerine burnunu sokan batılı rejimlerin kendi çıkarları için nasıl ülkeleri reaksiyoner yönlere veya otokratların eline bıraktığını gösteriyor. Demokrasiyi bitirip Şah'ı geri getirmesini geçtim Amerikanların ve İngilizlerin, C I A ve M I altının. Bir de mollalarla yaptıkları propagandalar, mollalara verdikleri güçler, antikomünizm histerisi yaymaları vesaireyle birlikte İran İslam Cumhuriyeti de kurulmuş oldu. Bunun benzerini Afganistan'da da gördük, Suriye'de de gördük, Libya'da da gördük. Bir ülke gelişecekse veya liberalleşecekse bunu kendi kendine yapar. Bir toplum dış müdahale olmadığı sürece her türlü liberalleşir. Liberali sosyal anlamda kastediyorum. Yani daha progresifleşir. Mesela şu anki Afganistan, Taliban Afganistan'ı, Amerikan işgalindeki bir Afganistan'dan iyidir. Taliban'a karşı içeriden bir muhalefet filizlenebilir. Toplum kendi kendine liberalleşebilir. Suudi Arabistan'da olduğu gibi Taliban da kendi kendine liberalleşebilir çağa uymak için. Ama Amerikan işgalindeyken veya Amerikan uşakları tarafından yönetiliyorken bir şahla vesaire senin herhangi bir ilerleme sağlama şansın yok. Bağımsız olamadan sen toplumunu ileriye götüremezsin. Muasır medeniyetler seviyesine çıkacaksan bu bağımsızlığa ihtiyacın var. Batılıların da senin kaynaklarına veya senin işine karışmaması gerekiyor. Tabii Batılılar demokrasi, özgürlük, hukuk gibi söylemleri petrol uğruna göz ardı edip İran gibi ülkelerin geleceğini yok edebiliyor. İran'da yaşananlar bize şunu gösteriyor. Batı için demokrasi çıkarlarıyla uyumlu olduğu sürece değerli. Şu an Körfez ülkelerini desteklemeleriyle, Türkiye'de Erdoğan'ı desteklemeleriyle görüyoruz ki çıkarlarına uygunsa antidemokratik rejimlere de baya baya okeyler, hatta en büyük müttefikleri olabiliyor. Eğer halkın iradesi petrol gelirlerini paylaşmak istemezse tanklar hemen devreye giriyor. İşte size Batı'nın muhteşem ikiyüzlülüğü. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Dediğim gibi bunu bir seri yapmayı düşünüyorum. O yüzden ilk bölümü nasıl buldunuz onu belirtebilirsiniz. Hangi ülkeleri görmek istersiniz ikinci bölüm olarak mesela. Daha nerelere ağırlık verilmesini istersiniz falan filan. Eleştirileriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olabilirsiniz.
Eğer kanalı desteklemek isterseniz videoları beğenebilir, yorum yapabilir, paylaşabilir ve hype hakkınız kaldıysa hype'layabilirsiniz. Üyelikler de açık, isterseniz kanala üye de olabilirsiniz. Süper chat falan filan cart curt, hiçbir zorunluluğu yok ama isterseniz yapabilirsiniz. Bunları da dediysem bugünlük benlik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.